Tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz sevgili veliler, sınav dönemi sadece öğrenciler için değil, sizler için de stresli geçebiliyor. Peki bu süreçte nasıl yaklaşmalıyız? Bugün biraz onu konuşalım. Çocuğunuza sürekli ders çalış, test çöz, işte tekrar et demek yerine ona sakin bir çalışma ortamı hazırlayın. Mesela o evde ders çalışırken masada onu gördünüz ve hafif sıkıldığını sezdiniz. Hemen yanına gidin, omzunu sıvazlayın, başını okşayın. Biliyorum çok emek veriyorsun, yorulgun, biraz mola verebilirsin. Ee, bu şekilde çalışmaya devam edersen karşılığını mutlaka alacaksın. Biz sana güveniyoruz, sen elinden geleni yapıyorsun gibi bu tarz cümleler kurarak onu fark ettiğinizi, verdiği emeği gördüğünüzü ona ifade edin, onu takdir edin. Bu onu daha çok teşvik edecektir, daha çok motive edecektir. Aslına baktığımızda deneme sınavı öncesinde de bu tarz söylemler onların içini rahatlatacaktır. Peki sınav sonrası nasıl yaklaşmalıyız? Birazcık da ondan bahsedelim. Sınavdan çıkar çıkmaz hemen ona işte nasıl geçti, kaç boş bıraktın, işte sence ne kadar doğru, ne kadar yanlış çıkar, e, nasıl geçti sınavın tarzı. Böyle peş peşe soru yağmuruna tutmayın. Bırakın çocuğunuz hazır hissettiği zaman ona bu soruları sorun. Sınavdan sonra sevdiği bir şeyi yapabilirsiniz onu rahatlatmak için. Unutmayın, çocuklar için sınav sonuçları kadar sizin tutumunuz da çok önemli. Onların yanında sakin ve destekleyici bir ebeveyn görmek süreç içerisinde çok daha faydalı olacaktır. Ee, sonuç ne olursa olsun çocuğunuzdan kıymetli değil, bunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.